Herkese iyi akşamlar. Casa Lokomotif'in e, YouTube hesabından merhaba herkese. Ben Yüksek Mimar Pelin Düştegör. E, Casa Lokomotif firmasının sahibiyim biliyorsunuz. E, ve bu e, Türkiye'de çıkan mevzuatlarla ilgili güncellemeleri sürekli Casa Lokomotif YouTube kanalından sizinle de paylaşıyorum. Özellikle bu mevzuat güncellemelerini e, kendi uzmanlık alanımla ilgili olanları seçerek sizinle paylaşıyorum. Bunlar neler? Aslında imar hukuku kapsamında değerlendirilen mevzuatlar. Bunlardan biri de şu anda değişikliğe uğradı birkaç maddesi. Korunan alanların tespit, tescil ve onayına ilişkin usul ve esaslara dair yönetmelikte değişiklik adıyla beş Mart iki bin yirmi iki tarihinde resmi gazetede yayınlandı. Biliyorsunuz sosyal medya üzerinde çok fazla tartışmaya sebep oldu yine bu mevzuattaki değişiklik. Ancak gerçekten e, madencilik ve yapılaşmaya açılıyor mu bütün bu korunan alanlar diye e, sorguladığımda aslında e, yeni değişikliklerde çok da e, bunun karşılığını bulamadım. Bu sebepten eski e, daha önceki yıllarda yapılmış olan değişikliklere baktım. Şimdi bu ekranda bunu göreceksiniz aslında. İşte hepimizin e, son dönemde okuduğu, sosyal medya üzerinde okuduğu, işte Kapadokya, Ihlara Vadisi vesaire gibi alanlarda da yapılaşmaya açılıyor mu bu korunan alanlar diye e, bir sürü soru soran kişi var. E, şimdi e, şunu da açıklığa getirelim. Bildiğiniz gibi Casa Lokomotif şirketi kurulduğu günden beri arazi kullanımı konusunda da çalışmalar yapıyor. Danışmanlık hizmeti veriyor. Çünkü tiny house yerleşimi kurmak isteyen birçok e, yatırımcı e, arazisini doğru seçemediği zaman aslında biliyorsunuz karavanlarını yanlış yere park ettiği için karavanlarının e, mühürlenmesine e, şahit olabiliyor. Kimisine de yanlış yere park ettiği için davalar açılabiliyor. E, biliyorsunuz işte yanlış ormanlık arazilere ya da kıyı alanlarına işgaliye şeklinde park ettiğiniz zaman e, buralarda izinsiz şekilde konaklama yaptığınız zaman aslında e, uygulamalar o kadar da serbest değil. E, size davalar açılabiliyor uzun dönem konaklamalarla ilgili. Dolayısıyla biz bu konuda birebir danışmanlıklarda arsanıza özel raporlamalarla size destek oluyoruz. Burada araziniz e, neye müsait ya da seçmek istediğiniz arazinin şartları neler olmalı? Bunları bize e, danışarak, bizden hizmet alarak doğru cevaplara ulaşabilirsiniz. Bunları telefonda arayıp sormak isteyenlere telefonda artık bilgi vermediğimizi de belirtmek istiyorum. Yeni mevzuatla ilgili e, dikkat çeken maddeleri aşağıda e, işaretliyoruz diye yazmışız. E, burada Ekranda siz de zaten okuyorsunuz. Bir takım işte e, bakanlık isimlerinde yapılan değişiklikler ve il müdürlüğünün isimlerinde yapılan değişikliklerden bahsetmişler. Sonrasında e, bu tabii dediğim gibi beş Mart iki bin yirmi ikide yapılan değişiklikler. E, tanımlamalarla ilgili farklılıklar gelmiş. E, kaynak değerlerinin ibaresi kesin korunacak hassas alanlar, kaynak değerlerinin olarak bilimsel araştırmalar ibaresi bilimsel araştırma olarak edilerek yapı yasağı getirilen ibaresi edilen olarak değiştirilmiş ve aynı maddeye aşağıdaki fıkra eklenmiştir demişler. Bu alanlarda kesin yapı yasağı olmakla birlikte, birlikte faaliyetlerin niteliğine, içeriğine ve zorunluluk haline ilişkin bölgesel komisyonları taraf, bölge komisyonları tarafından yapılacak değerlendirmeye göre kamu menfaati gereği zorunluluk arz eden hallerde mevcut yol güzergahı korunması koşuluyla atık su, içme suyu, doğalgaz ve elektrik hatları, ulusal güvenlik için zaruret arz eden tesisler, orman yangın yolu açılmasına, ormanların bakım ve onarımına, biyo, biyotik zararlarla ve abiyotik etkenlerle mücadele edilmesine yönelik çalışmalar, dalyan ve lagün ekosistemlerinde doğal dengenin devamlılığının sağlanması amacıyla ilgili kamu kurum görüşleri doğrultusunda veya herhangi bir yapı yapılmamak şartıyla alanın özelliğinden kaynaklanan geleneksel avcılık yöntemleriyle yapılan balıkçılık faaliyetleri yapılabilir denmiş. Aynı yönetmeliğin sekizinci maddesinin ikinci fıkrası aşağıda, aşağıdaki şekilde değiştirilmiştir deniyor. Nitelikli doğal koruma alanları, bölgenin doğal yapısı, ekolojik değerleri, silueti, doğal peyzajı ve benzeri ayırt edici özellikleri göz önünde bulundurularak faaliyetlerin niteliğine, içeriğine ve zorunluluk haline ilişkin bölge komisyonları tarafından yapılacak değerlendirmeye göre entegre tesis içermeyen tarım faaliyetlerinin geleneksel yaşam biçiminin gerektirdiği nitelikte entegre tesis içermeyen hayvanların barınması ve beslenmesi için gerekli olan yapıların, tıbbi ve aromatik bitki yetiştiriciliğinin, rekreatif amaçlı iskele ile imar planı kararı ile yapılan ve yüzer sistem kullanılan iskelenin, doğal kaynak suyunun çıkarılmasına yönelik uygulamaların, geleneksel balıkçılık faaliyetleri ile sulama amaçlı göletlerde olmak ve üretim kapasitesi iki bin on dört tarihli yirmi dokuz bin yüz seksen altı sayılı resmi gazetede yayımlanan Çevresel Etki Değerlendirmesi Yöntem, Yönetmeliği'nin ek iki listesiyle beraber alt sınırı oluş, aşmamak kaydıyla kültür balıkçılığı faaliyetlerinin, ulaşım e, hatları ile bunların zorunlu yapıları, elektrik iletim hattı tesisi, içme ve kullanma suyu hattı, atık su hattı, trafo haberleşme servisleri, açık otopark ve alanın korunmasına katkı sağlayacak arıtma tesisleri ile faaliyetlerin özelliği ve alanın coğrafi yapısı gereği başka güzergahtan geçirilmesi kamu menfaatiyle bağdaşmayan enerji iletim hatlarının ulusal güvenlik için zaruret arz eden tesislerin yöre halkının ihtiyaçları ile sınırlı kalmak ve toplam yapılaşma kara alanının yüzde ikisini geçmemek kaydıyla balıkçı barınaklarının çevresel etki değerlendirmesi yönetmeliğinin ek iki listesinde yer alan üretim kapasitesi ile sınırlı kalmak kaydıyla hidroelektrik, rüzgar ve güneş enerji santrallerinin, içme suyu amaçlı baraj ve göletler ile tarımsal sulama amaçlı göletlerin, alanın doğal yapısıyla uyumlu beton, asfalt gibi malzemelerin kullanılmadığı açık spor alanları, çadırlı kamp ve karavan ile günübirlik faaliyetlerin yapılabildiği alanlardır. Yani en başa dönüyorum. <laughs> Bu alanlar neler, ana başlığı neler? Nitelikli doğal koruma alanlarının aslında tarifinin içinde bu nitelikli doğal koruma alanlarında yapılabileceklerden bir tanesi de e, doğal yapısı, alanın doğal yapısıyla uyumlu beton, asfalt gibi malzemelerin kullanılmadığı açık spor alanları, çadırlı kamp ve karavan ile günübirlik faaliyetlerin yapılabildiği alanlardır. Nitelikli doğal koruma alanlarından bir tanesi de bu. Alanın ve doğal özelliklerin devamlılığı için halkın bu alanlara erişiminin uygun seviye ve şekilde tutulması esastır. Şimdi peki bu iki bin yirmi yılında da bu e, yönetmelik maddesinde değişiklik olmuştu. Bu neydi? Madde beş. Aynı yönetmeliğin sekizinci maddesinin ikinci fıkrası aşağıdaki şekilde değiştirilmiştir diyordu. Buradaki tanım neydi? Burada sadece nitelikli doğal koruma alanlarının içerisinde yine alanın doğal yapısıyla uyumlu beton, asfalt gibi malzemelerin kullanılmadığı çadırlı kamp, karavan ve günübirlik faaliyetlerin yapılabildiği alanlardır diyordu. Ee, hayvancılık barınağı, balıkçı barınağı, iskele gibi yöntemlerden de aslında yine bahsediyordu. Ama şimdi bu değişikliği burada daha açıklayıcı, daha maddeler halinde daha uzun bir şekilde ele almışlar. Öncesinde e, daha kapalı başlıklar halinde bu şekilde ele almışlardı. Dolayısıyla da aslında buradaki yöntem, evet alanınız nitelikli doğal koruma alanı olsa bile araziniz, buradaki plan çalışmalarının takip edilmesi önemli diye size belirtmek istiyorum. Çünkü bu, konu, bu konuda çok telefon açıp soru soruyorsunuz.
E, düşünsenize her telefon açtığınızda her telefon açan kişiyle yarım saat konuştuğumuzu, yani biz iş yapamıyoruz. Dolayısıyla biz bunu danışmanlık haline getirdiğimizi ben tekrardan belirtmek istiyorum. E, madde dörtte de yine bir değişiklik yapılmış. Ama bunu eskisiyle karşılaştırıyoruz yine burada. Diyor ki yeni, yeni değişiklik, yani beş Mart iki bin yirmi ikideki değişiklik bu. Sürdürülebilir koruma ve kontrollü kullanım alanları bölgenin doğal yapısı, ekolojik değerleri, silueti, doğal peyzajı ve benzeri ayırt edici özellikleri göz önünde bulundurularak faaliyetlerin niteliğine ve içeriğine ilişkin bölge komisyonu tarafından yapılacak değerlendirmeye göre kesin korunacak hassas alanlarda ve nitelikli doğal koruma alanlarında izin verilen faaliyetlere ek olarak doğal ve kültürel bakımdan uyumlu düşük yoğunlukta faaliyetlere, tarım ve hayvancılık amaçlı entegre tesislere, hidroelektrik, rüzgar ve güneş enerji santralleri ile turizm ve yerleşimlere izin verilen alanlardır. Bu alanlarda izin verilen faaliyetler yedinci maddenin üçüncü fıkrası ile sekizinci maddenin ikinci fıkrasında yer alan sınırlamalara tabi değildir. Bunlar aslında demin yukarıda söylediğimiz şu kısıtlamalardan da aslında özgür. Yani şurada sekizinci maddedeki e, tanımlardan özgürleştirmişler sürdürülebilir koruma ve kontrollü kullanım alanlarını. Biliyorsunuz bu tarz başlıklar altında e, binlik plana sahip arazilere denk gelebiliyoruz. Bunu verdiğim seminerlerde de zaten katılımcılarla paylaşmıştım. E, iki bin yirmi yılında ise bu maddeyle ilgili yapılan değişiklik burada yer alıyor. Bunu e, siz de kendiniz okuyarak aslında karşılaştırabilirsiniz ama ben tekrardan belki beni dinlemek isteyenler vardır, ekran okumak istemeyenler vardır. Bunun, onlar için iki bin yirmideki e, değişikliği okumak istiyorum. Sürdürülebilir koruma ve kontrollü kullanım alanları barındırdığı siluet, jeolojik ve ekolojik değerlerin korunması ve geliştirilmesi amacıyla alanın potansiyeli ve kullanım özellikleri göz önünde bulundurularak kesin korunacak hassas alan ve nitelikli doğal koruma alanlarında veri, izin verilen faaliyetlere ek olarak doğal ve kültürel bakımdan uyumlu, düşük yoğunlukta faaliyetler, entegre tesis, turizm ve yerleşimlere izin veren alanlardır. Sürdürülebilir koruma ve kontrollü kullanım alanlarında bulunan madenlerin milli menfaatlere uygun olarak aranması, hangi şartlarda ve ölçülerde işletileceği, kapatılması ve alanın rehabilitasyonu ilke kararları doğrultusunda alınacak olan bölge komisyonlarının kararı, kararları doğrultusunda yapılır diyormuş zaten iki bin yirmide çıkan e, maddede. iki bin yirmi ikideki maddede bununla ilgili bir değişikliğe rastlanmamış. Demek ki aynı madde, aynı e, şekilde De devam ediyor. Çünkü e, sadece iki bin yirmi iki Mart ayında dokuzuncu maddenin birinci fıkrasına değişiklik yapılmış. Üçüncü fıkra zaten iki bin yirmi yılında eklenmiş. Devamında da beşinci maddede form ibaresi siluet özelliği olarak değiştirilmiş. Altıncı maddede doğal sit alanları ve tabiat parklarının tesciline, ilanına ve itirazlara ilişkin usul ve esaslar şeklinde değişiklik olmuş. Tes-, tescil işlemini ilan tarihinden itibaren altmış günlük süre içerisinde gerçek ve tüzel kişilerce itiraz edilebilir diye madde eklenmiş. Ee, ön inceleme şartlarını sağlayan başvuruların esasına ilişkin olarak Genel Müdürlük tarafından değerlendirme yapılır. Uygun bulunmayan itirazlar reddedilir. Maddi hatalar değerlendirmek üzere Tabiat Parklarını Koruma Bölge Komisyonu'na, diğer itirazlar ise değerlendirmek üzere Tabiat Parklarını Koruma Merkez Komisyonu'na intikal ettirilir denmiş. Yine Çevre ve Şehircilik Bakanı'nın ibaresi Çevre ve Şehircilik, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı olarak değiştirilmiş. Ee, bu yönetmelik yayımı tarihinde yürürlüğe girer denmiş. Bu yönetmelik hükümlerinde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı yürütür denmiş. Aslında madenlerle ilgili yapılan tartışmalar yeni değil. iki bin yirmiden beri yapılıyor olmalıydı. Ee, ya da zaten bakanlık burada gereken, e, doğru, e, değerlendirmeyi yapıyordur diye düşünüyorum. E, herkese selamlar.